Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün çok devasa paket açılımı var ve tam 8 tane 101-105 uzatma paketini açacağız. Hedefimiz tabii ki 105 gen değil, genler çıkarmak. Bakalım neler olacak. Toplamda tam 240.000 puan harcamış olacağız ve biliyorsunuz bu puan toplamak hiç kolay değil ve bayağı bir fazla. Normalde 90.000 falan yapıyoruz ama bu sefer çok fazla puan biriktirdik ve onları bu şekilde harcayacağız ve umarız güzel şeylerde dediğimiz gibi çıkarız ve bunun karşılığı olarak sizlerden bu videoya ve daha fazlasının da yakında paket açımı yine gelmesini istiyorsanız da tabii ki yine uzatmalar olsun ve bunun karşılığı olarak bir en az rahat bir şekilde 3000 beğeni herkes beğenirse bekliyoruz ki 4000 5000 bile olmalı diye düşünüyoruz. Çünkü gerçekten normal bir video değil.
Aynen öyle.
Hani ekstra bir video. O yüzden bayağı bir önemli ve like'larınız da bizi tabii ki bu konuda hani emeği karşılık olarak mutlu ediyor ve tabii ki bununla beraber de yorumlara bu zamana kadar uzatmalardan en iyi ve en yüksek kaç gen oyuncu çıkardınız onu da mutlaka yazın ve tabii ki hype'lar da yenilendi. Biliyorsunuz bugün pazartesi ve hype'larınızı da mutlaka videomuza bekliyoruz ve o zaman like'lar, yorumlar, hype'lar atıldıysa hazırsınız demektir ve o zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Yusuf'tan geliyor. Nickini YSF yazmış ama Yusuf'tur diye tahmin ediyoruz. O yüzden Yusuf diyeceğiz. Abi sizi 2 yıldır severek takip ediyorum. Son zamanlarda takaslardan bir şey çıkmıyordu. Ben de sizin gibi açmıyordum. Sonra oyuncu biriktiği için açacaktım. İlk olarak videonuza like attım. Hype puanı attım. Zaten öyle yapılması gerek. Sonra oyun içi logoyu sizin logo yaptım ve paketi açtım. 104'lük Desailly çıktı. Seviliyorsunuz demiş. Hayırlı olsun Yusuf.
Hayırlı olsun.
Vallahi biz geçen beklettik biliyorsun paketleri, açmadık. Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Şimdi yine bekletiyoruz. Perşembe günü yine açacağız. Bakalım neler çıkacağız artık göreceğiz ama tekrar sana hayırlı olsun. Güzel, bayağı bir en iyi stoperlerden birini çıkarmışsın. Siz de Yusuf gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Şimdi ilk olarak Pogba hesabıyla başlıyoruz ki burada yapmamız gereken bir olay var. Tabii önce bir 3000'e başlayalım değil mi? 3000'imiz nerede?
Evet hocam.
3000 burada. Ve 3000'e bir başlayalım. Bakalım günün ilk paketinden ne çıkaracağız. Ve haydi Almanya, Fransa, MO kaleci bekliyoruz. Ne geliyor? Hadi kale. İşte bu.
Ya 103 olsa var ya, 103 olsa bu adam hayatta vermez bize.
Çok teşekkür ederiz. Loris'le başladık. Yok, hayatta gelmez.
Valla çok sıkıcı.
Şimdi gelelim konumuza. Biliyorsunuz bu Black Friday artık gördüğünüz gibi 3 gün. Yani burada takastan direkt gördüğünüz gibi 3 günü kaldı.
Bu perşembe günü bitiyor.
Ve 2 haftalık etkinlikti zaten. Şimdi biz bu hesapta bayağı bir açtık. Şu anda puanımızı görüyorsunuz.
8700.
Yani bu kadar puanımız var ve bu puanı diyoruz ki bunu 10.000 yapalım ki şu ekranda gördüğünüzü İki kere açalım. Çünkü bu kadar uğraşmışız.
Evet.
5000'i geçmişiz. O yüzden en azından bir değişsin diyoruz. Ve bununla ilgili bir paket açarız. Belki bu paket güzeldir. Bilmiyoruz. Çok başka bir paket çünkü özel paket.
Aranızda bu paket açan var mı?
Yani harbiden varsa yoruma yazsın.
5000 puan toplayıp 100-105 açan var mı?
Hani ne çıktı? Çünkü değişik bir paket. Buraya özel olduğu için belki harbi ayarlı bir paket olabilir.
Şeyden de vazgeçtik bu arada. Yapmayı düşünüyorduk bu 30.000 puanı tamamlama için de.
Yok.
Çok gereksiz. Bir tane 105 için o kadar değmez.
Yani o 105 başka paketlerden çıkıyor ya. Yani o yüzden biraz da özelliği de kaçıyor.
O koyuyor. O sadece üçü orada özel olsa hadi yine yapalım. Ama şimdi biz uğraşıyoruz.
Evet.
O kadar harcıyoruz. Sadece bizim gibi değil, başka yapanlar da.
Yani uğraşan adam sonra öbür tarafta adam bir açıyor 3000'e.
Adam açıyor oradan şeyi, 3000'i takastan çıkıyor.
Bellingham çıkıyor.
Günlük görevden çıkarıyor.
O biraz şeyi çok fazla ya.
Ballon d'Or yolu Aubameyang.
Aubameyang geliyor buradan, 98 miydi? Evet.
Şimdi buradan 300 puan aldık.
Tamam, 300 puan geldi.
Bir de bu 2000'liği de açalım en az hocam.
Geldi 2000'liye.
Şimdi bundan bize günde 400 puan geldi. 9100 puanımız oldu değil mi? Bizim şu an bir 900 puana ihtiyacımız var. Bu paketi daha 2 gün açacağız. Herhalde yeter, yetmezse de artık hocam FC Points'e falan onu tamamlarız diye düşünüyorum.
Yani ayarlarız öyle.
Kim geldi?
Lavia geldi.
Lavia mı?
Lavia'nın kartı var mıydı? Evet. Ooo, 102. Şaşırttı.
Hocam dün de Chelsea Tottenham maçında da kendisi de oynadı.
Bayağı güzel maçtı bu arada.
Çok güzel, çok 10 numara maçtı ya.
Yani harbi fark var ya. Harbiden fark var.
Hocam vallahi fark var harbi. Bizim lige bakıyoruz. Adamlar top oynamayı beceremiyor.
İnanılmaz yani. Yani
Adamlar ötekilere bakıyorsun. Maşallah diyorsun yani.
aşırı fark var. Ve şimdi bu şekilde bu hesapta paketlerimizi açtık. Şimdi geldik Justin'deyiz. Bakalım ne olacak ve
En hocam ilk uzatma pakete geçmeden önce bir şey gösterelim.
gelelim.
Şimdi görev moduna gelelim.
Ha, evet.
Görev moduna Black Friday mücadelemiz bugün bu sabah başladı. Yine taktik aynı. İlk 3 maçı oynayın. 7000 cevher ve 2 tane maçlarınızı alın. Bu perşembeye kadar devam edecek. Perşembe günü bitecek. Çünkü hep öyle yaptılar. Pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe yaptılar. O zamana kadar kendinizi ayarlayın. Mutlaka en kısa zamanda oynayın, bitirin. Yani çünkü perşembe diyoruz da bunların işi belli olmaz.
Evet.
Bir bakmışsın yarın bitirmiş. Hani biliyorsunuz böyle şeyleri arada yapabildikleri için. O yüzden vakit bulduğunuz ilk anda oynayın. Biz de zaten videoyu bitirdikten sonra hemen oynayacağız. Yarın da size hatırlatırız zaten durursa. Durur da muhtemelen.
Bundan sonra yine umarız bu şekilde ismi değişerek gelir.
3500'ü gelse olsun.
Yo, 7000 gelsin.
O da gelsin hani. Ne olacak ki hocam?
7000 gelsin.
Zaten sanki cevherli paketlerden çok bir şey veriyorsun da millet, insanlar bedava cevher kassan olacak.
Ne fark ediyor ki? Yo.
Bak burası mesela sürekli geçen seneden beri 100 cevher, 100 cevher, 100 cevher hiç arttırmadı daha buraya.
Aynen öyle.
Buradan 1000 cevher versen ne olacak ki?
1000 ver mesela.
1000 ver, 500 ver, ne olacak? Ne fark edecek?
Evet, burası böyle.
Şimdi ilk olarak Enes hocamın da ilk başta söylediği gibi Justin hesabındayız.
Geldik Justin hesabımıza.
Bu sefer güzel yapmadım.
Aynen öyle.
Justin!
Toplam bakın 8 tane açacağız. İlkini başlayacağız. Umarız bakın yani harbiden fazla açacağız bir yanda.
Hocam ne oldu?
Tıkla.
Tıklanmıyor ki.
Allah bak bak girdi. Allah Allah.
Hocam ha evet, tamam düzeldi.
Ah. Tamam, şimdi geldik, düzeldi. Ve 30.000.
Karşınızda ilk paketimiz, hayırlı olsun diyoruz.
İlk başta şanslı hesaptan başladık hocam.
Like'lar atılmadıysa gelsin ve o zaman 3, 2 ve Puşkaş'tan sonra güzel bir şey gelir mi?
Buradan geçen hafta 105 Puşkaş çıkardık.
Hadi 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 101 102. 102 gen.
Hocam Rosicky bu hesaba abone mi oldu?
Evet. Rosicky bak yine görüyorsunuz değil mi? Bak aynı olay, bak aynı olay devam ediyor. Bir hesaba bir oyuncu yapıştı mı? İkinciye de çıktığını gördünüz mü? Bitti.
Aa, Brolin de aynı.
Buranın da hep çıkıyor.
Rosicky'yi alalım yine de.
İnanılmaz. Van de Ven bu hesapta mıydı?
Evet.
Bak.
Van de Ven de bu hesapta, evet.
Bak.
Aa bak şimdi bir dakika. Rosicky'yi aldık.
Görüyorsunuz değil mi?
Rosicky, Van de Ven, Brolin değil mi? Bekle şimdi. Rosicky'yi aldık.
Oyunda bir şey var böyle. Bir hesaba bir oyuncu çıktı mı onun devamını getirmek istiyor. Niye bilmiyoruz. Çok saçma.
Şimdi alalım buradan Rosicky'mizi.
Alalım, geldik.
Sonra buradan kadromuza gelelim. Geçiyorum yolu. Geçtim.
Tamam aldık, tamam.
Şimdi gel buradan kadroya. Görüyorsunuz Rosicky burada. Brolin de burada.
Brolin orada.
Şimdi geliyorsun buraya yedeklere. Van de Ven bakın burada. Bu da uzaklardan da yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Değil mi? Al. Rosicky de burada iki tane.
Rosicky Rosicky.
Belki Brolin bile vardır hocam. Bir inelim aşağı. Yok, Brolin yokmuş başka.
Yokmuş. Ama yani inanılmaz görüyorsunuz. Harbiden bu olay var gibi. Hep bir oyuncu çıktı mı devamı geliyor. Evet, ilk olarak Justice hesabıyla başladık ve 102 gen çıkardık. Şimdi geldik Enez hesabındayız. Ve bakalım Enez hesabında neler olacak. Direkt uzatmalara geçiyorum.
Geç hocam.
Geldik uzatmalarımıza. Evet, uzatmalar bizi bekler ve
Pogba hesabında geçen gün, hatta ne geçen gün, dün açtığımız için genişletmesi önce bugün onu da açmayacağız.
evet, orada açmayacağız. Ve 30 binimiz burada bize bakıyor. Gördüğünüz gibi bu hesapta 103 bin puan var. 30 bini harcıyoruz. Evet diyoruz. Hadi be. Hadi 105'ler. Geliyor geliyor geliyor. Ne geliyor? Hadi hadi. Oo, oo, oo.
Oo.
Dediğimiz Roberto 103 güzel başladık.
Oo.
Sonra bir düşüş.
Hocam bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Oha.
Yanlış hatırlamıyorsam bu hesaba Zé Roberto çıkmıştı. Bir de bu hesapta kaleci hayır 103 iken Alisson var çıkarmıştık.
Brolin mi?
Bir bakabilir misin?
Tamam alayım ama önce bunu.
Bu fonu al.
Bu fon biraz değerli. Harbiden bu fon. Bakalım şimdi şöyle geldik. 103 gen. Bu fon hemen şöyle gelelim.
Yanlış hatırlamıyorsam bu hesapta çıkarmıştık Zé Roberto. Ya Enes Ecaz'da çıkardık Zé Roberto'yu.
Wow.
Ve burada da kalede 103 Alisson var. Kullanmasak da şu an koymadık kadroya daha da.
Yani görüyorsunuz bakın Alisson da var. Zé Roberto da var. Bakın Zé Roberto yine az önceki olay aynı devam ediyor. Bak çıkmış bir daha çıkıyor.
Evet, biz şimdi Zé Roberto'yu buradan almışız değil mi? Evet doğru.
Evet.
Baksana Alisson var, Alisson var. Başka bir 103 versene dayı bize.
Yok, hep olanları vermek zorunda. Yani bu fon baktığımızda evet o da vardı.
Brolin de var hocam bu arada orada.
Yani şimdi bak kaleye bakalım.
Direkt 103 yap, kaleci yap.
Direkt Alisson'a bakalım hatta o ne kadar şu an mesela. Dur 403 yaptık.
Hocam daha 400 genlere gelmedik ya.
103. O da görür müyüz onda?
Belli olmaz hocam.
Şimdi bakın ikisi yan yana zaten. Ve fiyatlara baktığımızda inanılmaz.
700 milyon.
Yani görüyorsunuz 843 milyon.
Yine bunlarda biraz düşüş var hocam. Mesela Buffon'un en yüksek derecesi ne kadar?
Bu fonun en yüksek derecesi
Biz 1 milyar 480 milyon satmıştık.
çok düşmemiş yine.
Ya hocam çünkü gelmiyor ki üstü.
Evet, gelmiyor. Gelse düşecek.
Gelmiyor. Aa gelene bak, aynı geldi Alisson. Alisson mu
Ya boy kısa diye mesela bunlar görüyorsunuz fiyatları.
Alisson mu Buffon mu dersen ben Buffon tercih ederim.
Yani.
Çünkü Buffon biraz daha aynı mı boyları onların?
Boyları aynı mı bakayım? Burada 1.92.
Alisson da 1.92 sanki değil mi?
O da 1.93.
Aynı. Buffon, Alisson da aynı, tamam.
Aynı. Yani olay böyle güzel oldu ama buradan ikinci olarak bir Buffon'la başlamak ve 103 geni görmek güzel oldu. Bakalım bir sonrakinde ne olacak. Şimdi geldik diğer hesabımıza ve bu hesaplarda ne yapalım diyoruz? 3000 açalım diyoruz. 3000 ile beraber uzatma açalım.
Deneyelim.
Bunlardan çünkü 3000 daha az açıyoruz. Belki biraz daha bir şey çıkar. Dün mesela bu son Black Friday mücadelesi bunlarla oynayayım diye girmiştim hepsine. Bir açayım demiştim. Ama en iyi 102 Odegaard çıkmıştı. Onu da söyleyeyim yani maalesef. En çok Aspili falan çıkmıştı yine. Klasik. Bildiğiniz gibi ve yine geliyor. Evet yine geliyor. Aa, DG şaşırttı.
100 gel.
100 gen DG'ya buradan başlangıç olarak aldık. Şimdi geçiyoruz uzatmalar. Evet, uzatmalarımıza geliyoruz ve bakalım burada.
Bu hesaplara çok uğraşmadığımız için hatta neredeyse Enes hocam giriyor sadece arada bu görev modlarını oynuyor. Ondan dolayı bu hesaplara puan kasmak çok çok daha zor bizim için.
Aynen. Bayağı bir zor. Elde ne varsa onunla uğraşıyoruz. Onlarla idare ediyoruz ve hazırsak geliyor.
Ama gerçi hocam bu hesapların hepsinde coins olduğu için, hem coins hem cevher olduğu için pazardan adam alıp da yapabiliriz.
Yani.
Zaten 99'lar 20 milyon falan civarında değil mi?
Doğru.
Yani o şekilde yapabiliriz gerekirse.
Hazır mıyız?
Gelsin hocam.
3, 2 ve karşınızda 105'lerin olduğu uzatmalar. Hadi.
Biz bunlardan bayağı bir uzatmalar açmıyoruz ha.
Geldi. Ya bu ne be?
Al sana 105.
Olabilecek en kötüsü be. Bu ne?
Evet. Hocam bir de maşallah kartlar da milattan öncesinden ha.
Harbiden öyle, bu ne?
Milattan öncesinden kalma kartlar.
Yani hiç fark etmez. Al bunu geç ya. Esobi mi alayım?
Al Eusebio al.
Esobi'yi alayım. Buradan evet 101 gen.
Daha çok işine yarar Eusebio oynarken.
Çünkü genelde forvetler şey olabiliyor burada. Bazı iyi forvet var da bazılarında olmuyor. Topuktan topuğa falan. O zaman bir Eusebio'yu alıyoruz buradan. 101 genle başlangıcımızı yapıyoruz. Evet bu şekilde 101 gen Eusebio'yu aldık. Geldik şimdi diğer hesabımıza. Hemen yine burada aynen mağazamıza geçiyoruz yine her zamanki gibi.
Yan hesapların ikincisi.
Hemen 3000'e de gelelim.
Dördüncü uzatmalar paketimizi açacağız.
Ve 3000'den ne çıkaracağız? Hemen onu göreceğiz. Ve hazırsanız geliyor. Hadi. Gelsin. Yine geliyor stoper.
İspanya yine.
Aa, bu sefer Isco geliyor.
Isco.
Hep İspanya bak, çok ilginç ama bu hesaplarda çok İspanyol çıkıyor. Şimdi paketimizi açtık. Geçelim uzatmalara. Bakalım uzatmalardan ikinci hesap yan hesap. Buradan neyi çıkaracağız? Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Geliyor 30.000'e. Evet dedik. Ve bu sefer 101 101 görmeyelim.
Bu arada bu
105 105 geldi geldi. 102. O ne? Ne oldu?
O nasıl bir bug ya?
Bir dakika, şimdi bu Cahill mi Kvara mı? O neydi öyle?
Bir dakika, bir dakika. Niye ikisi Cahill çıktı? İlk başta biz yanlış görmedik.
O neydi öyle? İki tanesi de Cahill'di. Şimdi bunu alırsan şey mi veriyor?
Hocam bence onu alalım bu arada. Onu alalım bence. Bu bir geni boş ver. Onu alalım bakın. Kvara mı verecek, Cahill mi verecek?
Büyük ihtimal Kvara verir de o nasıl bir bug'dı öyle? Basıyorum o zaman.
Bas hocam.
Kvara verdiğini söylüyor ama o neydi ya? Bari 105 gelse de öyle şeyler yaşasak.
Ben ilk defa gördüm vardı böyle bir şey.
Aynı anda ikisi gözüktü. O geliyor değil mi?
Kvara geliyor evet.
Aynen. Evet, 101 gen Kvara'yı bu hesapta çıkarmış olduk. Şimdi geldik diğer hesabımızdayız. Yan hesapların 3. hesabı. Bakalım burada ne olacak. 3000'le yine devam edelim. Ve 3000'den yine İspanya görürsek artık yani diyecek bir şey yok. Ama başka bir ülke görelim artık. Hadi. Fransa falan görelim. Ne bileyim 105'lik görelim.
Hırvatistan.
Hırvatistan'dan. Sol bek Gvardiol.
Sol bek. Kaç gen? 102 miydi ki var diyor.
102 miydi?
100.
100. Yani 100 yakıştı mı sana Gvardiol?
102 genlik kartım vardı be.
Harbiden öyle yakışmadı. 100 gen.
Bak hocam dikkatini çektin mi bak. Önceden mesela hatırla, bir oyuncunun yüksek genli kartı geldiyse hiç düşük genli kartı gelmiyordu.
Doğru.
Değil mi? Şimdi geliyor. Bunda puanımız varmış. Varmış hocam.
Puanımız var görüyorsunuz.
Oo hocam çok iyi ayarlamışsın he.
Tam ayarlamışız orada. Şimdi gelelim buraya. Hemen uzatmalardan. Artık bir 105'imizi alalım ya. Zamanı geldi.
Geldi hocam.
Haydi bakalım. Geliyor. 101 105.
Şu an daha 103 üstü göremedik.
Evet. Hadi o zaman zamanı geldi. Ve başlangıç olarak karşınızda hangi 105? Ronaldo geldi bence. Hadi. Ballon d'Or Mane.
Mane.
102 az önce bak. Az önce çıktı. Bu az önce çıkmamış mıydı?
Evet.
Bu zaten ilk başta çıkmıştı.
Evet hocam aynı.
Mane ilk kez çıktı.
Hocam aynı oyuncuları koymuşlar buraya. 10 tane 20 tane döndürüyorlar.
Harbiden öyle. Evet.
Arada da hani 105 çıkartıyor hesabına millete de birkaç tane 105 atıyor.
Doğru valla. 102 Mane buradan çıkarıyoruz. Ve hemen şu şekilde kadromuzu alalım. Ve Mane de bu hesaba hayırlı olsun. Evet, geldik diğer hesabımızdayız ve bakalım burada ne olacak.
Yan hesapların dördüncüsündeyiz.
Aynen öyle. Ve geldik yine buradayız. Buradan da yine deneyelim bir şansımız neymiş. Onu da görelim. Ve İspanya olmasın hadi. Gel hadi.
Hocam acaba bu Ballon d'Or etkinliğinde kaç kere yola gittik ya?
Bilmiyorum.
Şu ana kadar. Daha var 11 gün etkinliği, 10 gün daha var da.
Musiala değil. Evet. Evet işte bu. Götze geldi. 99 Götze ile başlıyoruz.
Hocam Götze FC Mobile diye caps'ler yapanlar var.
Aynen aynen. Oh.
Görmüşsündür. Bütün bir şey kadro yapıp 11 10 tane Götze kaleye de Loris koyanlar da var.
Aynen. Doğru.
Onları da görmüşsündür.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Geliyor. Ve bakalım bu hesapta 30.000 harcıyoruz. Ve karşılığında hangi 105'i alıyoruz? Hadi be.
Hangi 105? Hiçbir 105.
Hadi. Gelsin hadi.
Hadi bakalım.
100.
Ya bu ne Allah'ım. Aa! Kardeşim bu ne ya? Şeyde mi açıyoruz biz bunu? Bunların etkinliğinde gelmişti ya. İkisinde mi ne beraber? Onu mu açıyoruz, bu ne?
Bundan daha kötüsünü söyler misiniz?
Bundan daha kötü uzatmalar paketi gösteremezsiniz.
Yok.
Yok.
Böyle bir uzatma olamaz.
Yeni etkinliklerden. Kaç tane etkinlik geldi oğlum bunlardan sonra? Yıldönümü geldi. Şeker şaka mı geldi? Balondor mu geldi? Yeni etkinliklerden belki koymuşlardır o şeyden.
Almayacağım. Hiçbirini almayacağım. Boş ver. Almayacağım.
Bu ne ya?
Yok, almıyorum. İnanılmaz.
Hocam girsene, belki değişmiştir.
Yok, değişmez.
Püf, al o zaman bir tanesini ya. Bu ne ya?
Almayacağım ya. Vallahi almayacağım ya. Kalsın. Böyle bir şey olamaz. Hani dalga geçme seviyesi bu.
Al Cantona'yı al.
Aa. Bu nedir ya?
Ben yazayım hocam yine buraya. Ya bu arada ben de burada telefondan yazıyorum.
Evet, 101 Cantona.
Kaç tane hangi çıktı diye en sonunda rapor oluşturacağız hocam. Ama şu an gidişat hiç güzel değil.
Ama ben anlamadım. Gerçekten anlamadım. Ve buradan da gördüğünüz gibi Cantona'yı, 101 gen Cantona'yı aldık. Şimdi geldik 5. hesaptayız yani hesapların. Ve bakalım. Bu artık 7. oluyor değil mi? Aynen.
Evet hocam, sondan bir öncesi.
Bakalım bu son iki uzatmalarımızda artık bir 104, hadi 104 de olur. 104, 105 görür müyüz? Buradan tabii önce bir Almanya gelir mi? Aa, yakışmadı.
Hocam bu ne ya?
Ama lütfen ya. Evet, buradan yine her zaman olduğu gibi 3000 cevheri boşa verdik.
Hani var ya bu paketlerde aynı oyuncular çıkması yüzünden insanlar bu oyunculara karşı soğuyor oyuncudan.
Evet, soğuyor yani.
Çıkarta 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 çıkarta. Bakalım şimdi ne olacak?
Geldik buraya.
7. uzatmalar, 7. 101 105 paketi, daha 103 göremedik.
Evet.
Hele gene bu yan hesaplardan hiçbir şey göremedik daha.
O zaman hazır mıyız?
Hazırız.
30.000 tıklandı. Evet dendi. Ve artık bir 105 lütfen. Şu 101'leri görmeyelim lütfen. 101 101.
Ya vallahi bu ne?
Bu daha iyi. Hani bu daha iyi.
Bu daha iyi ama hocam baktığı zaman iki tane yeni etkinliğimiz var şimdi.
Ama yani gerçekten çok üzücü. Bunlar ne ya? Ayarlı mı ne bu?
Hocam bir dakika bir şey diyebilir miyim? Bu Kohler var ya, en az 3 kere oldu, belki daha bile fazlası çıkmıştır.
Hep çıkıyor. Evet, bugün hep çıktı.
Hep çıkıyor bu. Niye bu adam bize bugün abone oldu ya?
Yani bakın 30.000 açıyoruz da 12.500 mü açalım, ne yapalım ya? Vallahi ben anlamıyorum ya. 12.500 30.000 yerine 12.500 aç diyenler yoruma yazsın ya. İnanılmaz valla. Bu Morata topuktan topa mıdır?
Hocam muhtemelen öyledir.
Yüksek ihtimal değil mi?
Evet.
Alsak mı?
Al hocam sen bilirsin.
Al ya, al dursun.
Al hocam.
Aldık. 101 gen müthiş 30.000 puanımızı yine maalesef çöp etmiş sayabiliriz.
Yine yazayım.
101 gen çıkarıyoruz çünkü. Buradan da 101 gen Morata'yı almış olduk. Ve geldik son. Evet, son hesap.
Final.
Ve bunun kapanışı 105 olmalı diye düşünüyoruz. Bakalım ne olacak.
Hocam ne 105'i?
104 görsek okeyiz ya.
Bakalım göreceğiz. Şimdi buradan bir İspanya mı Almanya mı onu göreceğiz. Ve tabii o da var.
Fransa da gelebilir. Belli olmaz.
Ne geliyor? Aa, yakışmadı.
Kim Min-jae.
Kim Min-jae geliyor.
100 gel.
Evet, 100 gen. Buradan bir 100 gen çıkarıyoruz. Tamamdır. Burası farklı ilerliyor şu an.
Hocam vallahi bak bu 3000'lik güzeldi. Güzel şeyler atıyordu. Ama artık atmıyor.
Yok.
Hani biz hep iyileri görüyoruz ya.
Evet.
Hani bu iyilerin 10 katı belki daha fazlası kötü var. Ama kötü insan, kötü çıkaranlar esas almıyor ki, yazmıyor ki. İyi çıkaranlar esas alıp yazıyor bize.
Şimdi burada 28.000 puan varmış.
Yapalım hocam takas.
Yine hemen yapalım şundan 2 saniye.
Bir tane oyuncu ver.
Geldik uzatmalar. Hemen buradan takası yaptık. Hemen ver buradan nevesi. Şuradan şu şekilde gönderdik. Ve gördüğünüz gibi 32.000 puan yaptık. Şimdi tekrardan gelelim uzatmalara.
Gelelim hocam.
Şimdi diğer hesaplara göre bak daha farklı şeyler yapıyoruz ya. Şimdi 100 gen Kim Min-jae de çıktı, farklı bir oyuncu. Diğerlerine göre. Bak.
Burada da şimdi Heung-min Son var.
Bu hesap bambaşka ilerliyor şu an. O zaman bir karşılığını biz bir alalım ya. Hadi. Geldi. Buyurun. 101 olmasın. Lütfen 101'ler olmasın. Hadi. 102 gen geliyor en iyi. Aa, 102 gen Futre ve Francescoli. Bak yine Cantona geliyor. Şu isimlere bak, hep aynı adamlar niye dolanıyor ya burada?
Hocam bence Francescoli alalım.
Niye?
Santrafor.
Ha doğru, solo falan çok kullanmıyoruz. Tamam, onu alalım. Ve Francescoli. Yani hayatta aklımıza gelmez yani bunu alacağımız.
Şimdi hocam. Yazdım. Hani dedim ya az önce yazıyorum diye.
Evet.
Raporumu hazır. Söyleyeyim mi?
Buyurun raporu sunalım bize.
Şimdi 8 tane 101 105 uzatmalar paketi açtık. Enes Justin ve 6 tane yeni hesabımızdan açtık değil mi? 8 tane uzatmalar paketinden 101 105'ten en fazla çıkan gel bir tane 103 çıkmış.
Evet.
1, 2, 3 tane 102 çıkmış. 4 tane de 101 çıkmış. Yani bir tane 103. 3 tane 102, 4 tane de 101 çıkarmışız. Yan hesaplardan en yüksek 102 çıkmış. 2 tane. Yani düşün bu paket ne kadar şanslı.
Yani
Burada harbi 105 çıkaran şanslıdır. Bizim Enes abi dahil.
şimdi bakın şunu düşünüyorum, bakın 30.000 biriktirmek hiç kolay değil.
Justin pardon. 30 bin hocam yaklaşık en az bir 8-9 tane 99 adam veriyorsun. Ya bu paket bak pazardan alıp yapmaya kalk 100, 150 milyona fazla tutar bu.
30.000'in karşılığı hani bu olmamalı. Yani bu bazen görüyoruz. Yani bunu mu denesen yani, anladın mı? İnsan aklına bu geliyor. Çok ilginç ya. Niye böyle bu ya?
Valla
Hani 101 105 şans oranı zaten böyle de.
şeyden sonra bitti hocam. Top 50 kaldırdılar ya.
Oradan sonra zaten bitti de.
Oradan sonra bitti zaten.
Yani inanılmaz gerçekten, o kadar açtık. Ve karşılığı bu olmamalı. Yani yine yaparız. Yani isterseniz yorumlara yazın. Yani yine bundan mı devam edelim? 12.500 açalım mı? Onu da yorumlara bekliyoruz.
Yani bak düşünün bak 8 tane açıyoruz.
Ama
104 105'i geç. 104 bile Göremiyoruz.
Çok büyük şans yani.
8 tane sadece bir tanesi 103. Hani 103 çıkmadı almadı değil, almadı değil. Bir kere sadece bir Lukaku çıktı, o Kvara'yı aldık. O bir tane de 102 say.
Evet.
O şekilde düşün yani.
Ama yani o özel o paket vardı ya, o bir tane. Ondan kötüsü yok diye düşünüyorum.
Ya şey değil mi?
Çok kötü ya.
Cantonalı Carlos Alberto değil mi?
Çok kötü. Evet.
3 retro bir tane efsane listesi olan.
Evet, olaylar böyleydi. Yani bu şekilde bol bol bir paket açılımı yaptık ama karşılığında 105 olarak almak istedik ve alamadık. Yine dediğimiz gibi like'larınızı gönderin, yorumlara yazın. Yine bu şekilde bir paket açılımı yakında yapabiliriz eğer isterseniz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.